Öncelikle herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yepyeni bir videoyla daha yeniden sizlerleyim. Bugün de size Türkiye'nin sevilen ünlüleri, başarılı oyuncuları ve mutlu aşıkları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinin güzel görüntülerini ve karelerini sunmaktayım. Hayranlıkla izlediğimiz oyuncularımızın en güzel karelerini ve en güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de paylaşımlarımı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Paylaşımlarımızdan anında haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. İyi izlemeler, takipte kalın, mutlu kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.